Terzi Tadilat kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere overlocksuz lastikli çarşaf çalışmasını göstereceğim. Daha önce lastikli çarşaf çalışmıştık. Fakat bu çalışmamızın lastik takma işlemini overlock'ta yapmıştık. Bu çalışmamızda overlock olmayanlar için gelecek. Overlock olmadan lastikli çarşafı nasıl yapacağımızı hep birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle bir kısaca lastikli çarşafımızı nasıl keseceğimizi anlatalım. Daha önce bahsetmiştik ama yine de bir tekrar yapmış oluruz. Şöyle bakın, burada şu görmüş olduğunuz kısım yatağımızın eni ve boyu. Şu görmüş olduğunuz çizgilerin içerisinde kalan kısım yatağımızın eni ve boyu. Ölçülendirmeyi yaparken yatağımızın enini ve boyunu ölçüyoruz. Sonrasında yatağımızın, bakın burada yatağımızın yüksekliği, şu iki çizgi arası yatağımızın yüksekliği ve sonrasında 5 ila 10 santim kadar dikiş ve kat payı, yani lastik takarken kullanacağımız pay ve yatağın altını çevreleyecek olan pay burası. Şimdi şöyle bir örnekleme yaparsak, diyelim ki yatağımızın eni 1 metre, yüksekliği 25 santim, vereceğimiz pay 5 santim. Şimdi burada bir toplama işlemi yapalım. 5 santim, 25 santim ne yaptı? 30 santim. 1 metre daha 1 metre 30 santim. Burada bir 30 santim daha var. 1 metre 60 santim. Yani bu yatağımız için 1 metre enindeki yatağımız için 1 metre 60 santim kumaşa ihtiyacımız var. Yatağımızın boyunu da yine aynı şekilde kenarlardan ne yapıyoruz? 30'ar santim ekleyip, örneğin yatağımızın boyu 2 metre. 2 metreye 30'ar santim yani 60 santim daha eklediğimiz zaman 2,60. 1,60'a 2,60 şeklinde kumaşımızı keseceğiz. Bu kumaşımızı kesmeden önce yıkamamız gerekir. Yıkadıktan sonra kesme işlemimizi yaparsak ölçülerimiz yatağımıza birebir uyacaktır. Şimdi şöyle bunu bir maket olarak düşünelim. Ve bu kağıt üzerinde bu çarşaf çalışmamızı nasıl yapacağımızı anlatalım. Kısaca, sonra makinemizin başına geçeceğiz. Şimdi bakın burada yatağımızın yüksekliği ve paylar var. Şöyle tam köşeden katlıyoruz kumaşımızı. Şu şekilde.
Bakın burada köşeden itibaren bu yükseklik ve katlama paylarımızın işaretlendiği yerlerden bir çıt atıp bu çıtları üst üste getirebiliriz. Şöyle. Ve buradan düz bir şekilde dikeceğiz. Yani köşeden itibaren işaretimiz 30 santimdi. Yine buradan itibaren şu görmüş olduğunuz noktaya doğru yine ölçümüz 30 santim. Yani şu kısımla şu kısmın ölçüsü aynı. Şimdi burada düz bir dikiş çalışıyoruz. Şöyle. Bakın sonrasında oluşan şekli size göstereyim. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi çarşafımızın köşesini bu şekilde yapmaktayız. Tabi bu işlemi tersten dikip çevireceğiz. O şekilde yapacağız. Sonrasında bakın şu kısma tabi bu payları keseceğiz. Sonrasında bu kenarlara lastik çalışmamızı yapacağız. Yani çalışmamız şöyle bu şekilde olacak. Şimdi makinemizin başına geçelim ve uygulamalı bir şekilde çalışmamızı görelim. Çarşafımızın köşelerini yaparak başlayacağız. Şimdi burada bizden istenilen ölçüler anlattığımız ölçülerden farklı. Şöyle 1.40'a 2.40 sünger yatak için bizden çarşaf istendi. Bunun kenarlarına 20'şer santim pay veriyoruz. Yani bizim çalışmamızın köşe payları 20'şer santimden oluşuyor. Bakın şu şekilde tam köşeden katlıyoruz. Evet, 20 santim. Makinemizi açalım. 20 santim genişliğinde bir pay bırakıp dikişe başladık. Şimdi burada tam 90 derecelik bir açı uygulamam gerekiyor. Bunun için de o açıyı yakalayabilmek için ne yapıyoruz? Şöyle 20 santim, bakın buraya denk geliyor. Hemen işaretimizi alalım. Düz bir şekilde dikeceğiz.
Şimdi çalışmamızı overlocksuz yapacağımızı söyledik. Overlock'umuz var ama overlocksuz yapacağız. Burada şöyle bakın, buradaki köşe payımızı kesiyoruz. Sonrasında buradaki dikiş paylarımızı şu şekilde temiz bir şekilde içine katlayıp üzerinden bir çima dikişiyle kapatabiliriz. Evet, köşe çalışmalarımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi temiz bir şekilde katladık. Şimdi lastik takma işlemimize geçiyoruz. Bakın şu şekilde yapmış olduğumuz köşeden itibaren tutuyoruz. Şimdi burada iki çeşit lastik çalışması var. Birincisi sadece köşelerde lastik çalışması. İkincisi ise çarşafımızın etrafına komple lastik takarak çalışma. Şimdi ilk olanı göstereceğim. Sadece köşelerde lastik çalışması şeklinde çalışacağız. Sonrasında devamında komple çarşafımızın etrafına lastik takacağız. Şöyle yapıyoruz bakın. Köşeden itibaren yaklaşık bir 40-50 santim kadar işaret alıyoruz. Şöyle 40-45 santim kadar bir işaret alalım. Kumaşımızın iki katını da çıtladık. Bakın şöyle. Şimdi burada bakın şu köşe kısımda çıttan çıta lastik çalışacağız. Devam ediyoruz. Şimdi bu çalışmamızı dikkatli takip edin. İki çalışmamızı da aynı anda yapacağım. Dikkatli takip ederseniz bu çalışmaları birbirine karıştırmazsınız. Bakın burada şöyle 1 santim genişliğinde lastik kullanacağım. Şöyle yapıyoruz. Bakın. Çarşafımızın ters tarafı yukarı gelecek şekilde makinemizin altına koyduk. Sonrasında lastiğimizi alıyoruz ve bakın burada işaretlemiş olduğumuz yere lastiğimizi yerleştiriyoruz. Sonra bakın iki defa şöyle katlıyoruz. Paça katlar gibi iki defa katlıyoruz. Şöyle ve işaretimizden dikişe başlıyoruz. Adım ayarımızı açalım biraz. Adım ayarımız açık olduğunda lastik daha iyi toplar.
Zigzagımızı attık, dikişe başladık. Bakın. Şimdi bundan sonrasında şöyle çalışıyoruz. Lastiğimizi düzledik. Kumaşımızı iki defa katlıyoruz. Bakın şöyle iki defa katladık. Lastiğimiz bu katın arasında kaldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aşamadan sonra lastiğimizi şu şekilde çekiyoruz. Sonrasında bakın burada bir esneklik oluştu. Normal paça katlar gibi dikiyoruz. Bu işlemi diğer aldığımız işarete kadar devam ettiriyoruz. Şöyle biraz hızlanalım. Evet, bu şekilde ikinci çıta geliyoruz. Bakın şöyle. Neredeydi ikinci çıtamız? Tam burada. Bu ikinci çıta geldiğimizde şöyle zigzagımızı attık ve ilk köşemizi yapmış olduk. Bakın bu sadece bir köşedeki çalışma. Bütün köşelere aynı çalışmayı yaptığımızda çarşafımız sadece köşelerden lastikli çarşaf olur. Şimdi bu aşamadan sonra bakın, yani köşeli lastik çalışmasını bitirmek için şöyle yapıyoruz. Şu şekilde tutup lastiğimizi kesiyoruz. Lastiğimizi kestikten sonra çalışmaya lastiksiz devam ediyoruz. Bakın yine aynı paça katlar gibi katlıyoruz ve lastiksiz devam ediyoruz. Ta ki nereye kadar? Bir sonraki köşedeki almış olduğumuz işarete kadar lastiksiz devam ediyoruz. Diğer işarete geldiğimizde, yani diğer köşeye geldiğimizde yine ilk işaretimize lastik koyup devam ediyoruz. Bu şekilde yaparak dört köşeye de lastik çalışıyoruz. Şimdi bu aşamada birinci lastik çalışmamız, yani lastik çalışmamızın birinci şekli sadece köşelerde lastikli çarşaf çalışması burada bitmiş oluyor. İkinci çalışmamız ise tamamına, çarşafımızın tamamına lastik takma. Onu da yine lastiğimizi komple takarak devam ediyoruz. Yani bundan sonrası lastik takma, yani lastikli çarşaf çalışmamızın ikinci şekli olarak devam edecek. Şöyle hızlı bir şekilde vaktinizi de fazla almadan çalışmamızı devam ettirelim.
Evde overlock'umuz yoksa lastikli çarşafı nasıl yaparız diyorduk. Evet, bu şekilde yaparız. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir büzgü vermekte. Evet, başladığımız noktaya geldik. Çarşafımızın etrafına komple lastik taktık. Şimdi burada sonlandırma işlemini nasıl yapacağız? Şöyle yapabiliriz bakın. Şimdi şu şekilde yine lastiğimizi yerleştirip çekip buradan tutup lastiğin ucu şöyle dışarıda kalacak şekilde zigzag atıp bitirebiliriz. Veya biraz daha temiz olsun istiyorsak şöyle yaparız. Zigzagımızı attık. Sonrasında bakın şöyle makinemizin altına koyduk çarşafımızı. Burada lastiğimizin diğer ucu var. Şöyle lastiğimizi gerdiriyoruz. Lastiklerin uçları birbirinin üstüne gelecek şekilde şöyle gerdirdikten sonra kesiyoruz. Bakın lastiğimizi kestik. Şimdi düz bir şekilde bu lastiklerimizi birleştireceğiz. Şu şekilde lastiklerimizi şöyle birer santim üst üste bindirdik ve birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde birleştirdik. Şimdi çalışmamızı bitirebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çalışma oldu. Şöyle lastikli çarşaf çalışmamızı overlocksuz bir şekilde yaptık. Şimdi bu çarşafımızın kumaşından biraz arttı. O kumaşımızı da değerlendirip yastık kılıfı yapacağız. İki tane yastık kılıfı çıkıyor.
Bu yastık kılıflarını kapaklı yapacak kadar kumaş yok. Ne yapacağız? İki tane yastık çıkaracağız ve fermuar takacağız. Bir sonraki çalışmamızda yastık kılıfına fermuar takma, yani fermuarlı yastık kılıfı çalışması şeklinde olabilir. Şöyle çalışmamızın son halini bir kere daha görelim. Bakın çok güzel bir çalışma oldu. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve çalışmamızda beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca paylaşımlarınızı bekliyorum. Ne kadar çok insana ulaşırsak o kadar çok faydalı oluruz diye düşünüyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.